Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta yeni güncelleme geldi. Yeni karakter geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ve arkadaşlar karakterlerimi de hatırlıyorsunuz. Şunu en çok kupa yapalım. En çok kupa yaptım. Niye böyle oldu? Oyun buga girdi. Galiba arkadaşlar, bilmiyorum. Enderlik, enderlik azal. En çok kupa, en az kupa, seviye. Abi sınıf olarak yapıyor ya. Tamam ya. En çok kupada kas. Ve arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bugün efsanevi star hediyesi açacağız. Görevlerimiz var tabii ki de. Jesse ile oynayacağım. Bir arkadaş davet edeceğim. Etme varsa. Abi oyuncu ara diyeceğim. Oyuncu kim geliyor bakalım. Bakalım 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 bakalım. Ve Ado geldi. Ado Nita ile oynuyormuş. 27 karakteri var. Üf. Çok iyi. Ya Ado bir dur abicim. Ben de Jesse'yi seçeyim ve hemen bitsin arkadaşlar. 2 dakika oldu neredeyse, hala başlayamadık. Jesse burada. Bir daha oyuncu arıyorum. Lazım arkadaşlar çünkü. Ado gel. Ya Adocuğum. Canım arkadaşım. Bak. Benim canım arkadaşım. Ado'dan başka kimse davet edildiğinde şey yapmıyor. He? Gel ya, sen bana gel bari. Oo, 40 karakteri var. Ne? Ben bunun arkadaş olmam. Neyse, like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, konumuza diyorum. Oyuna devam edelim. Evet, 10 kişi geldi. İnşallah internet gitmez tam videoda. Çünkü bugün gitti sabah internet. Donuyordu. Tamam. 5 savaş kazanalım. 5 tur oynayalım. Zaten bitiyor. Oh yeah. Yeah yeah yeah. Şunu kıralım. Milozex. Sana Milozex diyeceğim. Adın aslında birazcık daha değişik ama.
Oğlum ben Jessie ile çok kötüyüm. Yani kostümüm de yani bilmiyorum, istemiyordum ama mega kutulardan geldi. Saklanacağım. Saklanmak en iyisi. Ve saklandım. Azıcık saklanalım ya da video şey olmasın. Hadi. Abi öldü, adam öldü, adam öldü, adam öldü. Aa, Mortis geliyor. Gelme Mortis, ne olur gelme. Abi gelme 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 gelme. Gelme ya, gelme ya. Bir daha. Aa, sinirim bozuldu. Tam çıktı, hazıra bastım. Tam çıktı arkadaşlar, hazıra bastım. Bu arkadaş da birisi sayılır. Dale de dale dale dale. Tamam. Helal Tik. Oğlum Tik bile o adamdan daha iyi. Dale de dale. Oo, Tik çok pro. Ah be. Tik'i öldüren kim acaba? Canım Tik'im. Seni kim öldürdü? Allah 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 Allah. Abi bak, Tik'le bile çok oh, oh. Yes. Helal Tik. Helal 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 helal. Helal helal helal. Çok iyi. Ya Tik sen öldüremezsin ki şeyi. El Primo'yu ben de öldüremem. Uçma. El Primo uçma. Dedim sana uçma uçma. Öl de bitsin be Tik. Öl be. Zaten yenemeyeceğiz Tik. Öl. Abi ölmüyordu he. Oho. Tik baba piro. Bakın yine gitti internet ya. Heh geldi. Ya biz El Primo'yu nasıl öldürelim? Taret öldür oğlum. Uf. Ya. Böyle bir şans yok ya. Dur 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 dur. Öldürürsün inşallah Taret. <laughs> Bitti. Abi bu da arkadaş sayılır arkadaşlar da ya. Arkadaş saymıyor bu. Arkadaş. Reddet. Ara. Lay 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 lay. Ya abi ben Gus'la çok kötü oynuyorum. Poco'yla, Tick'le, en sevmediğim karakterlerle görev var. Gideceğim 30 elması alacağım da. Oo, iyi birisi geldi. Hazıra bas kanka. Bas abi. Yok kardeşim bak. Bak lütfen. Hazıra bas. Ne olur. Bas hazıra. Abi lütfen. Hazıra bas. Hadi. Hazıra basınca geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar adam hazıra basmadı 2 dakika falan. Ben de Sprout diye bir adamı çağırdım hemen. O hemen hazıra bastı. Adam mı kız mı belli değil. Bibi ile oynuyor. Ben Bibi, ay o Bibi bencesi. O efsaneviden Drago çıkarsa Drago'yu açmak istiyorum artık ya da Bibi. En çok Drago istiyorum ya da Kit. Helal helal, tamam tamam, çok iyi çok iyi. Tamam bas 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 bas. Ortaya gidersek sen diye ölürüz. Öldürürüz ya da. Abi Leon ve Sandy beraber ya. Sandy ve Leon çok iyi bir ikili. Bırak onu he. Adam ol. La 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 la. Oo, Kit var. Sandy, sen de öldün Sandy sen. Sen öldün Sandy. Sen de öldün. Heh. Abi çok kolay sen. Oo, Gale ve Leon. Gelin siz. Siz gelin. Siz gelin, gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Vur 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 Taret. Taret vur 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 vur. Vur gel. Gel bile. Gel bile bil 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 bil. Ya abi gelme, ölüm. Öldüm çıkma. Adı da öldüm çık. Ah! Ölecek ölecek. Sen de öldü. Sen de öldü. Sen de öldü. Sen de öldü. Tamam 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 tamam. Sakin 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 sakin. Taret öldür herkese. Abi taretimin canına basabiliyor muyum? Yok. Dur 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 dur. Dur dur.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Öl. Tamam. Hayır. Leon Leon. Leon <laughs> Leon Leon Leon. Ne olur. Hayır. Abi. Kazandık ki. Ya kazandık. Dördüncü olduk. Kazandık. Aa, üçüncü olmuşuz. Nasıl kazanmadık ya? Adam çevrim dışı oldu. Ya ne olur bir 3 tur daha oynayın ya. Oğlum bakayım Arabi, Suri, Kırıs, Pırıs bir şey. Neyse. Devam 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 devam. Dinki minki la la. Allah'ım bugün inşallah 10 oyuncu gelecek diyecektim ki aşk olsun. Neyse devam devam. Abi bak bu adamla 3 tur oynayalım bitsin ya, ne olur ya. 10 saattir adam değiştiriyorum. Yalette yale. Tamam Colt oğlum. Colt musun lan sen? Ben de Leon. Ay Jesse'yim. Jesse vs Colt he? Jesse vs Colt he? Jesse her zaman daha produr. El Primo, El Primo. <laughs> El Crash Cross. Crash Cross. Crash Cross. Crash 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 Crash. Atla atla atla. Öldür öldür. Tamam Colt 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 Colt. Colt sakin sakin. Sakin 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 sakin. Tamam sakin sakin. Tamam. Colt da öldü. Tamam tamam tamam. Sakin sakin. Bir Edgar daha, bir Edgar daha. Bir Edgar daha ama 9 enerjisi var. Allah Allah Allah. Anne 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 anne. Oo. Ben Jesse ile bitiremiyorum. Oğlum. Adam niye çıkıyor? Sinirim bozuldu. Öf Shelly, seni mi bekleyeceğim 10 saat şimdi? Başka adam seçerim. Ararım. Hadi. Heh. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Abi bak hala yapamadık şu görevi.
Ya ben şu görevlerden şu arkadaşlığı bitirip geleyim arkadaşlar. Yoksa çok uzun sürecek video. Şu an ilk tura başladık. Tabii ki de keseceğim buraları. Yani çok az yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Evet, devam devam devam. Şunları kıralım hemen. Tik var. Şu an teke tek kaldık. Devam. Tamam, buraları göstereyim. Ve bitti. İkinci turumuza geçelim. Çok hızlı bitti aslında. Yani bir dakika falan oldu. Şu an tura girdik. Dragon Nani falan var. Güçlü olanlar Crow, neydi adı? Frank. Neyse, bizde de bu var. Başlayalım. Tamam, ilk Drago'yu gördük. İlk Drago'yu gördük. İlk Drago. Drago. Drago benim hedefim. Hedefim Drago. Drago'ydu ama artık değil. Hayır hayır, ölme. Baz baz baz. Ay bul bul bul. Yapma bul bul bul, yapma ya. Abi sonunda şu takım şey bitti. Artık atacağım bu adamı ya. Oh be. Şu Jesse ile de hala 3 tur var. Bunu da oynarım, kazanırım. İnşallah Allah'ım öyle bir güzel harita gelir ki. Tam Jessie'lik. Tam Jessie'lik. Tam Jessie'lik. Ne olur. Tam Jessie'lik. Abi tam Jessie'lik. Kesin tam Jessie'lik ya. Şimdi herkes ortaya gidecek. Öldürsünler. Gitti. Tamam, o da gitti. Bir 3 kişi kaldığında ben de atlayacağım zaten. Burada bekleyelim. Azıcık dolaşalım. Belki birisini görürüz. Öldürürüz. Aa. Rico. Rico da risk almıyor. Rico da o 8 kişi kaldı. Ama atlamam lazım. Çünkü bulutlar geliyor. İlla herkes atlayacak. Oo. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 ya. Hayır. Hayır. Hayır ya. Abi ya yapma ya. Çok güzel. Tam Jessie'lik harita kesin ya. 8 bit olsaydı. Aa.
Tam Mikoluk. Tam şu bir Angeloluk. Tam Edgar'lık. Yani tam bir de Bazlık. Baz. Baz karakteri. 30 canlı. <laughs> Çok kolaysın. 5 kişi kaldık. Ya bir iki kişi kalsak çok iyi olacak. Hızlı oynayalım. Aa, öldürdüm, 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 öldürdüm bak. Abi, abi. Dördüncü oldum. Yes! İkinciyim. Son tur kalınca geleceğim arkadaşlar. Son bir tur kalınca. Arkadaşlar yeni eski Brock var. Bakın. Eski Brock var. Gerçekten eski Brock var. Bakın bekleyin. Göstereyim. Bak gördünüz değil mi arkadaşlar? Atakan mesela. Eski Brock fotoğrafı vardı. Hadi Mortis de ölsün. Aa. Sen de atla. Atakan. Atakan. Yaktın beni Atakan. Atakan, Atakan. Atakan abi yardım et. Aa. Tamam Atakan abi beni öldür ya. Öldür. Öldür zaten. Bir tur kaldı. Aa ben bu turu şey yapacaktım, göstermeyecektim. Neyse neyse. Biraz uzun olsun. Biraz uzun olsun. Uzun olsun. Son son son. Tamam devam. Hadi bakalım. Şu an çok mutluyum. Tam tek hesaplaşma ama. Çok güzel harita. Sen öl, sen öl, sen öl, sen öl. Abi, abi özür dilerim. Abi vallahi özür dilerim. Bir şey demiyorum. Lay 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 tam. Tam cesilik harita ya. Abi o kadar cesilik ki. Bak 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 bak. Bak abi çok teşekkür ederim El Pro. El Pro'ya çok teşekkürler. Çok iyi öldürdü. Eevee'yi öldürelim. Eevee, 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 Eevee. Bu nereye gidiyor? İnşallah kötü bir yere gitmez dedim. Çok iyi bir yere geldim. El Kras Crossco. Ha, dur dur. Canım dolsun şurada 2 saniye.
Çok iyi. Barley öldün. Abi Barley ölecek ki. Aa! Uf. Çok kötü vuruyorlar. Hah. Çok iyiyim. Abi şunu da öldürürsem tamam. Ölebilirim bilerek ama ölmeyeceğim. Tamam. Şimdi bilerek ölebilirim. Dur ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Neyse. Yaşasın be. Ve arkadaşlar niye elmasla almadığımı şimdi size göstereceğim. Çünkü ne çıkacak söyleyeyim bakın. Yıldız gücü falan. Gözümü de kapattım. Şu an arkamı döndüm. Yıldız gücü falan geldi. Bak yıldız gücü geldi. Ya da kostüm geldi. Dedim kostüm. Ya abi kostüm geldi ya. İyi ki de elmaslanmamışım ha. Allah'a şükrediyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Tamam. Hoşça kalın ve bay bay, değil mi Colt? Hadi bay bay desen de. Bay bay.